Sözleşmemiz bitti. Ee, sözleşmemiz bittikten sonra bu benim kararım. Böyle bir e, karar aldım. Dolayısıyla birazcık daha kendime ve kendi ekibime yoğunlaşma kararı aldım. Ama bu demek değil ki yani arkadaşlık ve dostluk her zaman bakidir. Ben de az çok tanıdıysanız beni. Ee, o yüzden bugün gördüğüm tweetler vesaireler karşı tarafı incitebilecek e, yorumlarınız olabiliyor. Şimdi be, benim de incinebileceğim yorumlar olabiliyor. Belki yani taraftarlık oluyor. Anladı, anlatabiliyor muyum? O yüzden bizim her zaman gönül bağımız zaten birdir. Bunu az çok biliyorsunuz. Dostluğumuz birdir. Ee, bu konuda Ferit'e, Kemal'e ve Okan abiye zaten onlar beni tanıdığı için, ben onları tanıdığım için bu konuda aramızda hiçbir problem yok. Öncelikle. Sizden tek ricam. Ee, yani burada hepimiz için hayırlısı olsun. Evet.